O gün dünyanın en kötü günüydü. Okulumuza yeni bir kız gelmişti.
Merhaba, ben Ela.
Egecan'ın gözü bu kızdan başka hiç kimseyi görmüyordu. Anlayacağınız bu kız arkadaşımızı resmen elimizden almıştı.
Ya Egecan kafama attın.
Yanlışlıkla oldu Elif. Elif iyi misin peki?
İyiyim iyiyim. Kafam acıdı sadece.
O zaman ben seni hemen revire götüreyim.
Gerek yok. İyiyim Egecan.
Olmaz öyle Elif. Bir şeyin olabilir. Hadi koş, revire gidiyoruz.
Tamam gidelim o zaman.
Ne oluyor burada?
Elif'in kafasına top attı da Egecan. Onu revire götüreceğiz.
Ama Egecan, revire gidersen benim sırt çantamı kim taşıyacak?
Ne? Egecan senin sırt çantanı mı taşıyor?
Kendin taşı. Biz hep kendimiz taşıyoruz.
Ya ama sırtım ağrır.
Ay ay ay, senin sırtın ağrımasın canım. Ben taşırım, taşırım senin için. Egecan, hani Elif'i revire götürecekti? Sonra götürürüz canım. Zaten hiçbir şey yok.
Ama sen az önce gitmemiz lazım demiştin.
Ama o öncedendi.
Egecan, ayaklarım ağrıdı beklemekten.
Ay ben kıyamam sana. Ver şu elini, hadi biz sınıfa gidiyoruz.
Gördün mü Mert abi? Beni revire bile getirmeden gitti.
Öyle bir şey yok.
Ama o geldiğinden beri bize hiç zaman ayırmıyor.
Yani birazcık.
Bak sen de kabul ettin işte. Egecan artık bizi sevmiyor.
Sen şimdi bunları düşünme. Bak doktor geldi.
Elif dedi dersin sonra.
Eda, bugün çok güzel olmuşsun.
Biliyorum, her zamanki halim.
Ay arkadaşlar bakın kafama ne oldu?
Çok geçmiş olsun Pelinsu.
Teşekkür ederim Yağızhan. Bak Egecan kafama ne yaptılar?
He, evet evet çok güzel olmuşsun.
Ne? Güzel mi olmuş? Ama bakmadın bile.
Baktım baktım çok yakışmış.
Egecan kafamda bandaj var. Ne yakışması ya? Uf.
He tamam tamam çok geçmiş olsun.
Kızdan başını kaldırıp bize bile bakamıyor. Görüyor musun Mert abi?
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim. Ah Ela, ah.
Egecan, öğretmenin gelmiş evladım. Neden ayağa kalkmıyorsun?
Ay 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 öğretmenim görmemişim, kusura bakmayın.
Öğretmenim bugün Egecan'ın gözü aşktan başka bir şey görmüyor.
Şşt, Elif öyle şeyler söyleme.
Ne? Ama gerçeği söylüyorum.
Neyse derse geçelim. Herkes en sevdiği oyuncağı getirdi mi bakayım?
Evet getirdik öğretmenim.
O zaman herkes çıkarsın bakalım oyuncaklarını. Ben tahta kalemi alıp geliyorum.
Arkadaşlar bakın ben uzaylı getirdim. Kolları böyle açılıyor ve çok güzel de ses çıkarıyor, terapi gibi.
Oha çok güzelmiş Yağızhan. Ben de cips getirdim.
Cips mi getirdin? İyi de oyuncak istemişti öğretmen.
Sen al bak bir tane ye.
Tamam yiyeyim de bunun oyuncakla ne alakası var anlamadım ama. Bu ne be?
<laughs> Şaka oyuncağı nasıl korktun ama?
Ya <laughs> Mert abi ben de korktum ya. Egecan sen de korktun mu?
Ya Egecan sana diyorum alo.
Ha, ha, ne oluyor ya? Evet evet bandajın çok güzel.
Oho sen hala bandajda kalmışsın. Dünyadan Egecan'a, dünyadan Egecan'a.
Boş ver sen Elif onu. Peki ya sen ne getirdin Elif?
Ben de kitap okuma gözlüğü getirdim. Bunu böyle açıyorsun, sonra takıyorsun, sonra da kitabı açtıktan sonra da kafanı eğdirmeden okuyorsun.
Oha! Kitap okumak böyle çok daha eğlenceli olur.
Çok güzelmiş Pelinsu. Egecan sen yorum yapmayacak mısın?
Ha? Bir şey mi dedin?
Boş ver Yağızhan. O kızdan kafasını çevirip yorum yapamaz. Ela sen ne getirdin?
Ee, ben oyuncak falan getirmedim. Unuttum.
Nasıl yani? Öğretmen oyuncak getirin dedi.
Unuttum işte ya. Egecan hemen bana bir şey bul.
İyi de ben de oyuncak getirmedim ki. Getirseydim kendimkini sana verirdim.
Ya sen erkek değil misin? Bul dediysen bul.
Doğru, ben erkeğim. E, benim bulmam gerekiyor.
Ay çok sıkıştım. Gözlüğüm burada kalsın da ben bir tuvalete gidip geleyim.
Ben erkeğim. E, benim oyuncak bulmam gerekiyor Ela'ya. Nasıl bulacağım? Allah'ım sen affet. Al Ela, sana oyuncak buldum. Bir tane gözlük. Al bunu kullan.
Ya sen harikasın Egecan.
Oley! Bana harika dedi.
Evet arkadaşlar, herkes oyuncaklarını tanıtmaya başlasın bakalım.
Öğretmenim, öğretmenim ilk ben tanıtmak istiyorum da. Ah, oyuncağım nerede?
İyi, sen tanıtmıyorsan ben tanıtırım. Benim oyuncağım kitap okuma gözlüğü.
Bir dakika, o Elif'in değil miydi?
Evet, o benim gözlüğüm.
Hayır, benim Egecan aşkım bana verdi.
Ne yaptı? Ne yaptı? Benim gözlüğümü sana mı verdi?
Oha, Egecan bu yaptığın çok yanlış. Ama onun ihtiyacı vardı, ne yapayım?
Egecan! Yağızhan biz ne derdindeyiz, sen ne derdindesin ya?
Ne yapayım? Egecan senin oyuncağını aldı, benimkini almadı. <laughs>
Yağızhan seni var ya.
Mert abi şu kuzenini tutar mısın? Isıracak yoksa beni bu.
Elif, sen de artık biraz sakin olur musun? Geçti bitti işte.
Bana sormadan benim oyuncağımı nasıl başkasına verir Mert abi?
Centilmenlik yapmak istemiş Elif.
Bu arada Egecan teneffüse bile gelmedi. O kesin sizi sattı.
Yağızhan haklı gerçekten Mert abi. Egecan nerede?
Bilmiyorum ki Elif.
Hadi gel onu gidip bulalım. Ona iki çift sözüm var.
Aç bakayım ağzını.
Hmm, çok güzelmiş. Başka yok mu?
Bu sonuncuydu. Başka kalmadı.
Ya sen nasıl erkeksin ya? Bana başka bir şeker bul.
Tamam bulayım da nasıl bulacağım ya? Ne yapmalıyım acaba? Ne yapmalıyım?
Bilmiyorum, bul çaresini.
Aa, bak bu Mert abimin abur cuburu. Annem onu ona koymuştu. Neyse sen bundan yiyebilirsin. Ah.
Mert abin bir şey demez mi?
Yok demez herhalde. Demez. Egecan sen ne yapıyorsun bakayım burada? <gasps> Bir saniye, o yemek benim yemeğim mi?
Eyvah!
Egecan sen bana sormadan yemeğimi başkasına mı verdin?
Başkası derken ayıp oluyor ama.
Bana bak sen karışma gıcık.
Bana gıcık dedi Egecan. Bunlara bir şey söyler misin?
Arkadaşlar buradan defolup gider misiniz? Kız arkadaşım da beni rahat bırakın.
<gasps> Bir de bizi kovuyor görüyor musun Mert abi.
Görüyorum Elif, görüyorum. Ama ben onlara ne yapacağımı biliyorum. Gel benimle.
Hı. Yağızhan, anladın değil mi her şeyi?
Bak Yağızhan, bu plan çok önemli. Sakın bozma.
Siz bir rahat olun, o iş bende.
Oh be, bu planı uygulayınca kesin Egecan'la Ela ayrılacak. <laughs>
Aha, Egecan geliyor. Yağızhan hemen sen başla.
Ah ah Mert abi, bu Egecan'a da çok yazık.
Gerçekten öyle Elif. Neden yazıkmış ya?
Aa Egecan, yoksa senin hala haberin yok mu?
Neyden haberim yok mu? Yağızhan'la Ela sevgiliymiş.
Evet, böyle çok mutlularmış.
Saçmalamayın ya. Ela benim sevgilim. Yağızhan ne alaka?
Vallahi biz öyle duyduk. Hatta şu an kantinde birlikte oturuyorlarmış.
Yok, size inanmıyorum. Ela öyle bir şey yapmaz.
İnanmıyorsan git bak o zaman. Ama yanında peçete de götür.
Niye peçete götüreyim ki?
Gözyaşlarını silmek için. <laughs>
<laughs>
Ne oldu Yağızhan? Neden beni buraya çağırdın?
Ya bak yeni bir oje çıkmış. Tüm kızlar bu ojeyi çok beğeniyormuş.
İyi, çıksın hoca, ben ne yapayım?
Sana bir sürelim, dene bir istersen.
Yok, istemiyorum, gerek yok. Ben böyle de güzelim.
Olur mu sana diyorum, denememiz lazım.
Ya bırak elimi, istemiyorum dedim.
Kesin Mert abimin Elif aklımı karıştırmaya çalışıyor. Öyle bir şey kesin yok. Aa, Ela!
Aman da geldi. Daha sık elini tutayım şunun.
Ya bıraksana elimi, acıtıyorsun.
Demek sen bu çocuğu tercih ettin ha?
Kanka kusura bakma. Bu kız bana aşık oldu, ben de kıramadım. Öpsene beni.
Hmm.
Hayır hayır, yanlış anladın Egecan, yalan söylüyor.
Ben göreceğimi gördüm Ela. Bitti artık.
Egecan dur, lütfen dinle beni.
Bir daha benimle sakın konuşma.
Egecan dur, beni bekle.
Ekip görev başarılı.
<laughs> Egecan ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Anlasana Mert abi, ayrılmışlar.
Aa doğru ya. E, Egecan boşuna ağlama. Değmez o kız için ya.
O kızı başından beri gözüm tutmamıştı zaten.
Yağızhan'la Ela'yı el ele tutuşurken gördüm. Bir saniye ya. Siz nereden anladınız ki?
Ee, şeyden anladık, şeyden. Aa, Mert abi ya neyden anladık biz?
E şeyden Elif. E ağlıyorsun ya. Oradan işte anladın sen.
Başka nereden anlayacağız canım?
Yağızhan çok kötü biri. Benim sevgilimi çaldı. Onunla bir daha arkadaş olmayacağım. Sessiz ol Egecan. Yağızhan duyacak.
Egecan anlasana, Yağızhan geldi. Merhaba Yağızhan.
Olmazsan olma. Ela benim oldu.
Ne dedin sen?
Duydun işte, Ela benim oldu.
Elif, bizim bir şey yapmamız lazım. Yoksa çok fena kavga çıkacak.
Egecan, sen öğretmenimiz çağırdı. Gel biz bir onun yanına gidelim.
Harika fikir Elif. Çok iyi düşündün. Ne? Öğretmen beni mi çağırdı? Neden çağırdı ki?
Bilmem, gel gidip konuşalım.
Tamam soralım. Bu arada Yağızhan senin işin bitmedi. Daha sonra görüşeceğiz.
Yürü anca gidersin.
Bak hala konuşuyor ya.
Bu salağı boş ver Egecan. Hadi gidelim biz.
Elif, beni buraya neden getirdin? Hem öğretmen nerede?
Şey diye getirdim işte şey Egecan. Aa Ela.
Egecan, seninle bir şey konuşabilir miyiz?
Olur Ela, ne konuşacağız?
Egecan sen bu kızla ne konuşacaksın ki? Yaptıklarını unuttun mu?
Doğru diyorsun Elif. Ela, benim seninle konuşacak bir şeyim yok.
Ama dinlemen lazım. Güvenlikçi abiyle konuştum. Bize kamera kayıtlarını gösterecek.
Ne kamera kaydı ya?
Ne? Kamera kaydı mı? Egecan'ı hemen buradan götürmem lazım. Egecan hadi gidelim buradan.
Neden Elif?
Öğretmen seni arıyordu, unuttun mu? Bak sana çok kızar.
Aa tamam Ela, biz seninle sonra konuşuruz. Bizim gitmemiz lazım.
Egecan hadi yürü gidelim biz.
Egecan kamera kayıtlarını görürse tüm plan bozulur.
Ve Egecan'la bu salak kız tekrar barışır.
Elif, Egecan mı dedin?
Ay beni duydu. Şey edebiyat.
Ne diyorsun sen Elif ya?
Şey diyorum, edebiyat dersindeymiş öğretmen de gitsene sen.
İyi tamam gideyim de sen gelmeyeceksin mi?
Geleceğim geleceğim de öğretmen seni çağırıyor, beni çağırmıyor ki.
İyi tamam ben gidiyorum o zaman.
Gitti. Nerede kalmıştık Mert abi?
Huh, iyi atlattın. Ben Yağızhan'ı da alıp geliyorum. Seninle güvenlik odasında buluşalım.
Tamam Mert abi, hemen geliyorum.
Yağızhan, sen zaten güvenlikçi abiyi gözetleyeceksin.
Neden ben gözetliyorum ya? Elif gözetlesin. Ah, Elif demişken Elif nerede?
Buradayım Mert abi.
Elif kendini ajan sandı galiba.
Ya Yağızhan!
Sessiz ol, güvenlikçi abiyi uyandıracaksın.
Ay tamam Mert abi, sessiz oldum. Bir, iki, üç, tıp.
Yağızhan, konuştuğumuz gibi sen gidip güvenlikçi abiyi oyalayacaksın. Biz de gidip güvenlik kameralarını sileceğiz.
Bana nedense Yağızhan bu işi de beceremeyecekmiş gibi geliyor.
Ya ben neden beceremeyecekmişim ya? Güvenlikçi zaten uyuyor. Çocuk oyuncağı iş bu.
Umarım haksız çıkarım.
Boş ver sen, boş ver. Ya bir sürü görüntü var, hangisini sileceğim?
Mert abi saat on bir civarlarında oldu. on bir civarlarına bak.
Aa, aradığımız görüntü şu görüntü olabilir mi?
Şunlara bak ya. Benim güvenlikçiyi bile gözetleyemeyeceğimi düşünüyorlar. Zaten bu adam da uyuyor tüm gün. Nasıl gözetleyemeyeyim?
Güvenlikçi abi, elma dersem uyan, armut dersem uyanma. Elma.
Oo, güvenlikçi abi on beşinci rüyasını görüyor. Dur ben şunda bir fotoğraf çekeyim.
Güvenlikçi abi gülümse.
Ne? Gülümseyeyim mi gülümseyeyim? Ne? Hay hay, senin ne işin var lan burada? Bismillah. Aa, güvenlikçi abi uyandı. Nasıl uyandın sen ya? Ay şey, e, güvenlikçi abi uyandı.
Lan dur, kaçma.
Ha? Güvenlik odasında biri mi var?
Mert abi hadi güvenlikçi geliyor, silsen hepsini.
Sileceğim de hangi görüntü olduğunu bulamadım.
Ya boş ver, hepsini silsen.
İyi tamam, hepsini siliyorum.
Hey! Biri varsa orada ortaya çıksın.
Mert abi hadi çabuk ol, çabuk ol, yakalanacağız.
Ah, az kaldı, silinmek üzere.
Burada biri mi var dedim.
Ha?
Ana, burada kimse yokmuş.
Ben gidip etrafı kontrol edeyim. Oh, ucuz kurtulduk. Hadi güvenlikçi görmeden gidelim. Uh, az daha yakalanıyorduk.
Ay bir an yakalanacağız sandım, korktum.
Vallahi güvenlikçi nasıl uyandı ben de anlamadım.
Sen sus, yine bir şey beceremedin.
Arkadaşlar sessiz olur musunuz? Bakın Egecan'a bir şey izletiyorum.
Ne izletiyorsun? <gasps> Bir saniye. O görüntülerde ne?
Kamera görüntüleri canım.
<gasps> Mert abi biz o görüntüleri silmedik mi?
Sildiniz de ben sizden önce düşünüp görüntüleri almıştım canım.
Nasıl yani? Ben bunca zaman Ela'ya boşuna mı sinirlenmişim?
Evet, hepsi de senin arkadaşların yüzünden.
Lütfen bizi affet Egecan. Biz seni kıskandığımız için böyle yaptık.
Evet, seni sevdiğimiz için ve bizimle oynamadığın için yaptık. Çok üzgünüz.
Evet, o yüzden. Bilmiyorum ki affetsem mi affetmesem mi acaba? Arkadaşlar sizce affedeyim mi? Yorumlara yazın. Affet yazın, affet yazın. Cevabınızı bekliyorum. Bu arada arkadaşlar ekranda iki tane video çıktı. Onları muhakkak izleyin, tamam mı? Bakın kontrol edeceğim. Çünkü ben sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Sizler benim için çok değerlisiniz. İzleyin ki daha çok vakit geçirelim. Anlaştık mı? Yorumda yazın ha. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.